Yine sükunet fısıldayan bir gece, ama sessizliğin bile bir sesi olduğunu hissettim. Ay ışığında yıkanırken ruhum, kalbim öksüz çocuk gibi bağdaş kurmuş oturmaktaydı. Bir çocuk samimiyetiyle kale yapacak kum dahi bulamazken özümü nasıl bulabilirdim ki? Hayır yok, durmam mı gerek yoksa yol mu beni bekler? Ama en önemlisi 90 olan ne, nerede ya da kim? Her şeyin başladığı zamandı Ekim. Eylül'ü selamlamadan biriken bir oldu, ben olmadı. Ne acı, nasıl bir durum bu hal. Derin bir kuyu, üstü ışık, dibi karanlık zifiri. Mutlaka olmalı bu kuyunun sefiri. Adı Yusuf lakin sanı bilinmez. Işık mıydı sabrı isteyen yoksa sabır mı ışıkla gelir? Bilmem ama azmi gördüm o çeşmi alada. Sen misin ehli halk yolcusu, canı canan hakikat borçlusu? Çizgidir bu gayrı anonim alem. Divane garip bir halem, gah yakın gah uzaktır yarem. Mana dediğin nurusu, ruh noksan toprak insan kurusu, aklı şüphe eden bir kara pusu. Derin bir kuyu, üstü ışık, dibi karanlık zifiri. Mutlaka olmalı bu kuyunun sefiri. Adı Yusuf lakin sanı bilinmez. Işık mıydı sabrı isteyen yoksa sabır mı ışıkla gelir? Bilmem ama azmi gördüm o çeşmi alada.